Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nden beklenen nedir? Adalet. Şu anda Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde adalet var mı? Asla. Öyle bir şey yok. Ha Erdoğan bunu söylediği zaman sert oluyor. Erdoğan bunu söylediği zaman sevilmez oluyor. Tamam da biz kime kendimizi sevdireceğiz? Asıl olan budur. Biz dünya mağdurlarına, mazlumlarına kendimizi sevdirebiliyorsak bu bize yeter. Bu bize yeter. Ve bunu da her yerde anlatmamız lazım. Özellikle Hindistan'ın anlatması lazım. Niye? E bir milyar 370 milyon nüfusa sahip olan Hindistan bunu sürekli anlatması lazım. Dinlendirmesi lazım.